Üretimin her aşamasını dört mevsim destekleyen Bursa İl Tarım ve Orman Müdürlüğü, Orhangazi Kışın da Yeşil Kalacak projesini hayata geçirdi. Proje kapsamında Orhangazi ilçesinde bir milyon yedi yüz iki bin marul fidesi üreticilere törenle dağıtıldı.
Yaklaşık olarak iki yüz dekarlık bir sera alanı bu fidelerle buluşacak. Tabi bunun e, toplam bedelinin yüzde yetmiş beşini bakanlığımız hibe olarak karşılıyor. yüzde yirmi beşi de çiftçilerimizin e, katkılarıyla sağlanıyor.
İl Müdürü Hamit Aygül, desteklemelerle hem üretimin sürekliliğinin sağlandığını hem de çiftçilerin gelirlerinin arttığını vurguladı.
Devlet e, çiftçi işbirliği ile güzel bir çalışma yaparak e, seralarımızın kış sezonunda da üretime kazandırılması, üretim yapılarak hem çiftçilerimizin kendi ekonomilerine hem il ekonomisine katkı sağlanması amaçlanmaktadır.
Üreticiler adına konuşan Orhangazi Ziraat Odası Başkanı Hasan Cevizlidere de fide, tohum gibi desteklerin kendileri için çok önemli olduğunu söyledi.
Fideler yarın toprakla buluşup daha büyük gelirlere neden olacaklar. E, masalarımızda, sofralarımızda bereketli ürünler olacaklar. E, ben bu bağlamda e, tarım müdürümüzü, ilçe tarım müdürümüzü, katkı sunanları tebrik ediyorum.
İlçede altı yüz otuz seraya dikilecek olan marul fidelerinden üç bin altı yüz ton ürün alınması hedefleniyor.